Belirli integralde ispat soruları örnek soru 2. Bu videomuzda belirli integral konusuna ait bir ispat sorusunun çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. F sürekli bir fonksiyon olmak üzere sıfırdan pi'ye x çarpı f sin x dx eşittir pi bölü 2 çarpı sıfırdan pi'ye f sin x dx olduğunu gösteriniz. Oldukça zorlu bir ispat sorusudur. Birçok üniversite hocasının en azından öğrenciye soru yaptırtmak istemeyen bir grup hocamız vardır. Gizli silahlarından birisidir bu soru. Öğrencilere sinirlenir. Sınavda hiçbirinin soruyu çözememesini ister. Bu soruyu yazarlar mesela. Şimdi böyle bir soruda nasıl hareket tarzımız olacak? Belirli integralde ispat soruları örnek soru 1'de bir ispat gerçekleştirmiştim. Buradaki soruyu ispatlamak için onun doğruluğunu bilip kullanmak gerektiğini akıl etmek gerekiyor bu soruda. Neydi o? Onu bir hatırlayalım. A'dan B'ye fx dx eşittir A'dan B'ye f a artı b eksi x dx idi. Bu eşitliğin doğru olduğunu ilk örneğimizde ispatlamıştık. Bu soruyla bunun ne ilgisi var diyebilir birçoğunuz şu an. Buradan buraya geçebilmek nasıl dönüşüm yaparsanız yapın şu anki haliyle mümkün değil. Burada şu içerilere üst ve alt sınırın toplamından x'in çıkartılması yazıyor f fonksiyonu içine. Şu içerideki kısma şu ilkeye dayanarak şu işi uygularsak ardından yapacağımız işlerle buna ulaşabiliyoruz. Bunu akla getirmek ve arkasından bunu yapmak bir sınav için oldukça zor bir hareket tarzıdır. Yani direkt biliyor olmak lazım veya oldukça dahiyane bir buluş yapmış olmak lazım sınav içinde. Hiç daha önce görmeyip de bunu çözmeyi sınav içinde başaranlarda bir cevher vardır kafalarında. Bunun farkında mıdırlar veya değil midirler bilemeyiz. Bunlar insanlar, matematikçiler. Bunlara 5-10 sene kafa yoranları vardır. Uzun uğraşlar sonucunda bu dönüşümlerle bunların çözülmesi gerektiğini keşfetmişlerdir. Şu anki üniversite hocalarınız sanki bunu çok iyi biliyormuş gibi, her zaman kendisi görebiliyormuş gibi size satarlar sınavda.
Halbuki ilk seferinde kendilerine de sorulabilse büyük bir matematik yüklemesi yaparsanız bir kişiye. Ama gerçekten büyük bir zeka gösterip bir çözüm üretebilmeyi başarabilir mi o donanımıyla? O başka bir yetenektir. Sizde sanki varmış gibi, hepiniz böyleymişsiniz gibi sınavlarda bunu sormak, işin özüne baktığımızda yaptırtmak istememektir. Sınav anındaki soruları. Neyse, uzattım. Şimdi buraya dönelim. Şu işi şunu uyguluyoruz. Sıfırdan pi'ye şimdi x f sin x dx şu ilkeye dayanarak sıfırdan pi'ye sınırlarda değişiklik yok. Fakat bu içerideki fonksiyonda x gördüğümüz yere alt sınırla üst sınırın toplamından x çıkartılmasını yazacağız. Alt sınırla üst sınırı topladığımızda pi. Ondan x'i çıkartırsak eksi x. Yani burada x yerine pi eksi x yazacağız. Pi eksi x çarpı f sin pi eksi x dx olur. Şu parantezi de kapatalım. Şimdi bu geçişi umarım anladınız. Burası bizim A'mızdır. Burası bizim B'mizdir. A ile B'nin toplamı pi eder. Burada pi eksi x yazıyoruz. Yani A'dan B'ye fx dx, A'dan B'ye f pi eksi x dx oluyor bu sınırlar altında. Şimdi bunu gerçekleştirdik. Bundan sonraki devam eden kısım nasıl ilerleyecek? Şuradaki trigonometrik dönüşümden şunu biliyor olmalıyız. Sin pi eksi x 180 ile dönüşüm yapıldığında isim değiştirmez. Sinüs kalır. Burada 180'den bir şey çıkarttığımızda ikinci bölgede bir açıdır. İkinci bölgede sinüs pozitiftir. Sinüs x eder. Yani sin pi eksi x lise yıllarına dönüp trigonometri de dönüşüm konusunu uyguladık. Sin pi eksi x sin x'e eşittir. Devam ediyoruz şimdi burada. Sıfırdan pi'ye şuna ulaşma noktasında ilerleyiş göstermeye çalışıyoruz. Pi eksi x çarpı f sin x'e ulaştık. Tamam. Şimdi bu integrali pi ile bunu, eksi x ile bunu çarpıp dağıtalım.
Şu eşitlikten hala ilerlediğimizin farkında olalım. Bunun eşitindeyiz. Bunun eşiti bu yaptıklarımız. Sıfırdan pi'ye, pi ile bunu çarptık. Pi f sin x. Eksi x ile çarptık. Eksi x f sin x dx'e ulaştık. Şimdi bunu iki integrale parçalayabiliriz. Sıfırdan pi'ye pi f sin x dx eksi sıfırdan pi'ye x f sin x dx oldu. Biz ne biliyoruz? Zaten biz bununla başlamıştık. Bunun karşısında da şu var. Sıfırdan pi'ye x f sin x var. Şunu bu tarafa atarsak eksi olan şey artı olarak geçecek. O integralden iki tane olacak. Aynılar zaten birbiriyle. İki tane sıfırdan pi'ye şunu komple bu tarafa attık. X f sin x dx oldu. Sıfırdan pi'ye şu pi'yi de dışarı çıkartabiliriz. Sabit neticesinde. F sin x dx oldu. Buradaki 2'yi bu tarafa bölü olarak geçirirsek sıfırdan pi'ye x f sin x dx eşittir pi bölü 2 çarpı sıfırdan pi'ye f sin x dx oldu. Ve böylece bize sorulmuş olan eşitliği ispatlamış olduk. Şimdi yukarı döndüğümüzde bunu göreceğiz zaten. X çarpı f sin x sıfırdan pi'ye pi bölü 2 çarpı sıfırdan pi'ye f sin x dx olduğunu göstermeye çalışıyorduk. Buradan yola çıktık ve açık bir şekilde onun pi bölü 2 çarpı sıfırdan pi'ye f sin x dx olduğunu göstermiş olduk. Oldukça kaliteli ve zorlu bir integralde ispat sorusudur. Dediğim gibi bazı hocaların gizli silahıdır bu. Sınavlarında dönüp dolaşıp birkaç sınavda bir sorarlar. Bu donanıma ulaşmış olmayı gerektirir sınavda çözebilmek için bazı özellikleri iyi kullanmak yukarıda anlattığım şekilde ki soruyu çözebilirsiniz sınav anında. Mantıklı mıdır sınavda sorulması? Sorulur. Ama belki bonus soru olur.
Belki de düşük puanlı bir soru olması gerekir. Çünkü bir sınav anında bunu yapmasını beklemek bir öğrenciden sınırlı bir süre içinde çok ileri düzeye ulaşmış ve çok ciddi bir şekilde kafasını kullanabilmeyi gerektiriyor. Hepsi bir arada bulunan öğrenci sayımız yüzdesine vurduğumuzda %1 etmez. Bindeye vurduğumuzda binde bir de etmeyebilir Türkiye koşullarında. Daha da aşağıya iner o iş. Yani bir kişi iki kişi yapsın diye sınavda sorulması demektir. Ciddi eğitim veren üniversitelerde bile. Bu şekilde bu örneğimizi burada noktalıyoruz.